Merhaba İhtiyar Teknoloji'nin her yaştaki seyircileri. Bugün de sizlere e, tabi her zaman içerik üretemiyoruz. E, Amazon'dan söylediğim bir sıvı altı prizin tanıtımını yapacağım. Öyle e, sipariş ettim. Bu priz aynı zamanda iki tane U S B girişiyle e, cep telefonunun da cep telefonu veya dizüstü bilgisayar e, gibi elektronik e, malzemeleri de şarj edebiliyor. Biraz daha e, hayatımızı kolaylaştıracağını umuyorum. E, Amazon'un klasik e, şeyiyle, ambalajıyla geldi. Gördüğünüz gibi zaten kırılacak bir şey yok. Evet, görüyorsunuz iki yüz yirmi ile çalışıyor. E, buralar iki nokta dört miliamperli U S B girişleri, beş volt e, destekli. E, buradan da cep telefonlarını ekseriyetle, e, efendim tabletleri, dizüstü bilgisayarı şarj edebiliyoruz. Evet, işte ihtiyarlıkta böyle bir şey. Bazen dilimiz damağımıza yapışıyor, konuşamıyoruz. Onun için e, sizlerden böyle ufak tefek kusurların göz ardı edilmesini rica ediyorum. Evet, gördüğünüz endirekt teknoloji dediğim fişimiz bu. Bunun duvara bağlantısı yapılacak. Oradan bu iki tane şeye direkt adaptör takmadan şarj edebileceğiz. Bu sistemi e, ara kablolarda görmüştüm. Bunların ikilisi, üçlüsü mevcut bende. Onu da kullanıyordum. Tabi biraz normal adaptörlerin e, şarj ettiğinden yavaş şarj ediyor. Şimdi burada e, kamera zannedersem gösterebiliyor. Çocuk emniyet kilitli. Şuna şöyle dokanırsam bak şurada bir şey var. Bu çocuklar elini dokanmasın diye çocuk emniyet kilitli bunlarda. Bu sistem böyle. Arka sistemi de böyle bu şekilde. Bunu takıp bu şekilde kullanacağız. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum.